Cüm bon Mangalıta Saray Avrupalı'nın Sarı Kırmızı Aslan Pesetmedi bak aslan Cüm Mangalıta bon Saray Avrupalı'nın Sarı Kırmızı Aslan Pesetmedi bak aslan Onlar ne bilir Avrupa kupasını belgülü ya da görür mı sizi yendi tüm cihanda ultra aslanlar kanımızdan şampiyonluk bizim işimiz var şimdi sağda en büyük aslan Cüm Mangalıta bon Saray Saray Ay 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 Cimbom Galatasaray Ay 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 Cimbom Galatasaray ay, ay, ay. Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Mefin ortasında alev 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 maşallah Cimbom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı pes etmedi bak asla Tüm mongallardan saray Avrupa'nın fatihi